Merhaba, bugün klasik tarot destesi ve nokta destesi kullanarak kısa, küçük ama bence oluş hallerimize hizmet eden tatlı bir açılım yapacağız. Şunu soracağız desteye: Beni kusurlarımla sevebilir misin? Bunu herkese söylüyor olabilirsiniz. Mesela sevgiliniz için dinleyebilirsiniz eğer bir partneriniz varsa. Çünkü insan bir ilişki alanına girdiğinde çoğu kez kendini olduğundan daha farklı göstermeye çalışıyor, değil mi? Hatalarını, kabahatlerini, olduğu şeyi gizliyor. Ve böyle bir persona ardından, bir maske ardından çok da sağlıklı olmayan bir bağ kuruyor. Peki sizin hakikatinizi görmüş olsaydı, gerçekten olduğunuz şeyi tanıyor, biliyor olsaydı sizi gene kabul eder miydi? Sizi gene sever miydi? Bunu soracağız. Bu anneniz, babanız olabilir. Sizi kusurlarınızla sevebilir mi? Yargılamadan, eleştirmeden, değiştirip dönüştürmeye çalışmadan, düzeltmeden tüm hatalarınızla sizi sinesine sarabilir mi? Arkadaşınız, eşiniz, sevgiliniz, anneniz, babanız, artık gündeminizdeki insan her kimse onunla ilgili yorumlayabilirsiniz. Niyetlerimi gene her zamanki gibi alıyorum. Bütünün en yüksek hayrına ve bu açılımı dinleyecek olan tüm dostların en yüksek hayrına olmak üzere temiz bir kanal olmaya niyet ediyorum. Bana gelen bilgiyi en doğru, saf, basit, anlaşılır şekilde sizlere aktarabilmeye niyet ediyorum. Ve soruyorum, beni tüm kusurlarımla sevebilir misin? Ben olduğum için kabul edebilir misin? Onaylar mısın? Yoksa senin mükemmel şeylere mi ihtiyacın var hayatta? Tabii ki klasik tarot destem eşlik etsin. Enerjileri görelim. Bu attı kendini. Şöyle geniş geniş koyayım. Yerimiz var. Tek desteğiyle çalıştım. Burada gündeminizdeki kişi kupa ası, şeytan ve kılıç 8 kartları ile birlikte dedi ki, yani bana karşı bağımlılık çalıştırdığını düşünüyorum. Çok dengeli, hizalı, net bir ilişkimiz olmadığını düşünüyorum. Ve bana olan yoğun duyguların, aşırıya kaçan yoğun duyguların, her şeyi yönetmeye çalışan, her şeyi kontrol etmeye çalışan yoğun duyguların çoğu zaman beni insanlıktan çıkarıyor. Ve bir şeyin fazlası bir yerden sonra, yani bir şeyin çokluğu bir yerden sonra o şeyin yokluğuna dönüyor ve beni öfkelendiriyor. Aslında beni çok sevdiğin için yaptığın şeyler bir süre sonra neden beni hiç sevmiyor diye kendime sormama neden oluyor.
Ve bu konuda bir milim kıpırdamıyorsun, bir milim esnemiyorsun. Kendinden o kadar eminsin ki her şeyi kontrol etme isteğin alanında o kadar güçlü ki bana olmadık eziyeti yapıp ondan sonra bütün bunları hepimizin iyiliği için yaptığını söylüyor olman benim çok da kabul edebileceğim bir şey değil. Tavırların, davranışların çok samimi değil. Eylemlerinle söylemlerin birbirini tutmuyor. Sen her ne kadar bu tavrın ilişkimizi güvende tutmak için yaptığın bir şey olduğunu söylüyor olsan da ben artık burada daha fazla devam etmek istemiyorum. Ben senin olduğun şeyi görüyorum, kusurlarını görüyorum. Ama bu beni öfkelendiriyor. Senin kusurların beni değişime zorluyor. Ben seni olduğun gibi kabul edebilirim. Ama sen beni olduğum gibi kabul edemiyorsun. Beni sürekli değişmek zorunda bırakıyorsun. Bu artık seni çok seviyor olmama rağmen artık yapmak istediğim bir şey değil. Artık her bir sözün bir kılıç gibi, bir ok gibi kalbime saplanıyor. Ve ben senin beni sevdiğine inanmıyorum. Buradaki hakikatinin bu olduğuna inanıyorum. Gerçeğin bu olduğuna inanıyorum. Bunun senin bir kusurun değil, olmayı seçtiğin şey olduğuna inanıyorum. Yani sen bu karanlığı büyütmeyi, burada samimi olmayan bir iradeye yerleşmeyi, istediğini elde etmek için dayatmacı tavırlar sergilemeyi, haklılığını savunmayı, etrafındaki insanları zorla bir şeye mecbur bırakmayı iyilik zannediyorsun. Bu iyilik değil dedi. Ve merkezde gelen yokluk ve kılıç şövalyesi kartlarıyla bunu kabul edemeyeceğini söyledi. Yani ben senin olduğun şeyi görüyorum, biliyorum ama bu benim içimdeki karanlığı büyüten bir şey. Beni yaralayan, beni inciten, beni üzen bir şey. Ve ben seninle sevgiyle helalleşmek istiyorum. Yani her ne kadar şu an için seni bırakamıyor olsam da hilekarla birlikte değnek üçün gelmiş olması şöyle yorumlanır. Burada hem dişil enerji samimi değil. Hani ben senin iyiliğin için yapıyorum, ben bizim için yapıyorum bunu derken samimi değil. Eril enerjide ben seni bu halinle kabul edemem. Çünkü beni yavaş yavaş ve parça parça öldürüyor sergilediğin tavır derken bırakıp gitmek ve helalleşmek konusunda samimi değil.
Yani buradaki çiftin hakikate ihtiyacı var. Çok net bir şekilde birbirlerine karşı dürüst olmaya ihtiyaçları var. Ben daha minnoş bir enerji gelir diye düşünmüştüm. Yani evet seni seviyorum, olduğun şeyi seviyorum gibi bir alan açılır diye düşünmüştüm ama biraz daha sert bir yerden geldi. Olsun, her zaman dediğimiz gibi hakikat iyileştirir. Kendiyle yüzleşebilme cesareti gösteren insanlar açıklıkla, genişlikle, ferahlıkla, özgürce yürürler yollarında. Her ne kadar enerjiler sert gelmiş olsa da özümüzden gürlediğimiz, özgürlüğümüze hizmet eden bir rehberliğe aracılık etmiş olmayı dilerim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.